Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Toshiba klima kırmızı ışık yanıyor. Ne yapmalıyım? Bu sorunu nasıl çözebilirim? Bunlara yanıt vermeye çalışacağız. Toshiba klima kırmızı ışık yanıyor durumunun araştırılması için servis yardım almanız gerekmektedir. Toshiba klima servisi personel sorun nedenini araştıracak ve bulacaktır. Sizler de böylelikle sorunun giderilmesini sağlayabilecek ve klimanızı verimli olarak kullanabileceksiniz. Yani bu konuda aslında Toshiba klima yetkili servisten arıyorsunuz ve e, kırmızı ışık yandığını söylüyorsunuz. Onlar yerinde gelip tespit yapacaktır. Çünkü donanımsal problem olabilir. Bazen filtrenin e, e, ne diyelim temizlenmesi gerektiğini bizlere bildiriyor olabilir. Filtreyi temizleyip tekrar deneyin. Kırmızı ışık hala yanıyorsa dediğimiz gibi burada iç donanımda bir problem meydana gelmiş olabilir. E, arızanın net olarak tespitini ve çözümünü yetkili servisler yapacaktır. Tabi Toshiba klimanızı resetlemeyi, kapatıp açmayı da deneyebilirsiniz. Bunu da söyleyelim sizlere. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.